Arkadaşlar yine sapık bir video ile karşınızdayım. Aslında biz bu içeriği iki yıl önce sizlerle beraber çekmiştik. Sadece bir kardeşim videolarda çok fazla altına yorum attığı için dedim ki tamam iki sene önce yapmıştık yine yaparız. Bugün Ornn Jungle oynuyoruz. Ölmediğimiz takdirde base atmak kesinlikle yasak. Ornn'u Jungle'da limitleri zorlayana kadar deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hep birlikte göreceğiz. Red'den başlasam sanki bence daha iyi olabilir gibi geliyor. Eşya dizilimi olarak çelik yürek alacağım. Ölümsüz bölüm sonu canavarı tarzında bir Ornn yapmak istiyorum. Yanımda da Mısırlı e, <laughs> Afrikanyum Titanyum Kaptan Türkiye'ye transfer ettiğimiz Lislam Maç var. Gökay'ım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Hiç Ornn Jungle denedin mi daha önce hayatında Gökay?
Hiç denemedim. Çok istemişlerdi ama.
Ben denedim. Saçma bir şekilde çok güzel dönüyor biliyor musun ormanı? Ciddili bak.
Seni izleyeceğim.
Heh, şimdi izleyince zaten anlayacaksın diyorum. Arkadaşlar siz de kaydırıp şimdiden like'ları atarsanız sevinirim. Son günlerde hatırlatmıyorum diye mi bilmiyorum. Like oranları birazcık düşmüş. Bu videoyla şöyle bir tekrardan yükseltelim. Size de motivasyon olsun diyorum. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Challenge'lar bizim işimiz diyerekten base atma yasaktı. Ornn Jungle oynuyorum. Can değerim azalabilir. iki bar üç bar canla kalabiliriz. Ölmek serbest ama base atmak yok diyorum arkadaşlar. Elimizden geleni yapacağız. Bence daha önce hakkıyla gelmiştik bu içeriğin içinden geçmiştik. Yine tekrardan yaparız diye düşünüyorum. Karşımda Lee Sin var. Ben bu arada kara hasat girdim. Düşündüm hepsi saçma geldi ürünlerim, bir tek bu mantıklı geldi. Umarım yanlış bir şey yapmamışızdır. Hadi bakalım diyorum. Gökay bak ready kestim kardeşim. Bu. Bu kadar kardeşim.
Bakıyorum abi.
Bak ready kestik. Geldik kardeşim buraya.
İyisin ha.
Buraya da bunları goleme tek atıyor bu arada şampiyon. Öyle bir güzelliği var goleme tekledik direkt. Ornn ormanda bu arada oynanır arkadaşlar. Çünkü Ornn'un aslında şöyle bir muhabbeti var. Bunun daha önce ben videosunu çekerken söylemiştim. Daha sonra da yabancı YouTuber'lar bunun muhabbetini yayınlarda, videolarda falan yaptılar. Ornn Jungle oynarken eğer ki komboya hakimseniz Ornn'un kombosuna şöyle bir güzelliği oluyor Ornn'un kombosunda. Siz takım fightlarında rakip takımın içinden geçebiliyorsunuz. Bir mal fight'tan daha iyi C C chain'i olduğu için Ornn'da çok fazla iş yapıyor. Bunların yanında da Scuttle fight'ını arkadaşlar bakın izleyin şimdi.
Senin Blue gitmiş.
Gitmiş mi?
Evet.
Böyle eşyalı gidebiliyorsunuz. Gökay geldim kardeşim. Geldim. Geldim kardeşim. Koçum bir kara hasat verir misin?
Sen.
Bir kara hasat verir misin?
Helal be.
Beklemiyor bile adam.
Ben böyle bir gank görmedim bu arada.
Beklemiyor. <laughs> Beklemiyor bile adam. Eyle gittim adamın üstüne. Adam bunu beklemiyor ki. Bizim Blue gitmiş arkadaşlar. Reset alma şansımız olmadığı için yapacak bir şey yok. Şuradan bir tane de can dövelim. Bak base atmıyorum. Eşyalarımı dövüyorum. Delikanlı jungler base atmaz. Gökay ben iki itemim bu arada.
<laughs> Ya ben var ya imkan vermiyordum, nasıl kestik anlamadım bu arada.
Oğlum şey saçma, adam o hasarı beklemiyor ki. Adam hasarı beklemediği için çatır çutur dövüyorsun adamı. Ornn bu arada W skill'inden kaynaklı çok vuruyor ya. W skill'inin bilmiyorum ya. Bunu daha önce de çok konuştuk arkadaşlar. Nerf yemesi lazım. Videolarda da bazen karşımıza böyle kasmış Ornn falan geliyor biliyorsunuz. Adam dümdüz dövüyor yani. Eğer ki güzel kasarsa. Gökay geliyorum bu arada, haberin olsun. Dedim mi adamın ayağına?
Gel abi.
Geldim.
Gel abi.
Geldim.
Yani skillim, skillim olsa kesebilirdim.
Aa, çok yakındı.
Evet evet evet. İtelim şurayı seninle beraber. Dive bile atabiliriz.
Gidelim abi.
Ne diyorsun?
Atabiliriz bence de. Kesinlikle. Sen zaten ölünce işine geliyor şu an.
Aynen. Aha gidiyor. Aha gitti be.
Aha gitti be.
Beraber roamladık mı botu motu bir yerlere? Bota şöyle bir bakayım. Şunu bir dövelim arkadaşlar ya. Canımız birazcık az. Artıyor mu canım? altı yüz üç can değerim var şu anda. Vallahi canım da artıyor. Bildiğin hile gibi abi ya. Base atmadan eşya dövüyor karakter kendine. <laughs> Ne alaka ya? LoL'ün farklı bir boyutu diyebilir miyiz? Aha. Tam benlik pozisyon Rakan. Rakan adamı kesti.
Lee Sin burada. Lee Sin burada bak. Görüyor musun Lee Sin'i?
Gökay gelemiyorum şu anda. Ee, bizim çocukları kurtarmaya çalışıyorum.
Şöyle ben senin için söyledim.
Adamın içinden geçtim lan eskiliyle. Kara hasatı. Geldim. Geldim Gökay geldim. Korkma. Korkma geldim. Bunu yedik ya. Ah be Gökay bir, bir hit daha. Bizim bot gelemez.
Yok.
Botun can değeri çok az ya. Olsun arkadaşlar, öldük. Yani ilk ölümümüz oldu.
Aa, yetmedi.
İlk ölümümüz oldu. Problem mi? Problem değil. Bana kalırsa çelik yürekten ziyade bir ayakkabı alalım. Birazcık da karakter hızlansın istiyorum. Bir tane de pot aldım çıktım hemen. Pot elzem bu arada. Onun haricinde kendi ölümlerimiz haricinde base atmayacağız. Oğlum Garen direkt patlattı çocuğu ya. Gökay ben late game'de ölmeyi unutan bölüm sonu canavarı olacağım bu arada. Ciddi manada bu arada. Harbi harbi bölüm sonu canavarı olacağım. Adamları da çıldırtacağız. Kafamdaki plan en azından bu arkadaşlar. Bunu daha önce başarmıştık. Bence tekrardan yaparız diye düşünüyorum. Bir tane gün ateşi aslında early'de dövsem kendime. Orman dönme hızım olarak beni bayağı bir rahatlatır gibi geliyor. Lee Sin'e counter jungle girelim mi ya? Girelim mi? Girdik arkadaşlar. Bak. Lee Sin'e counter jungle abi. Var mı buralarda bir yerde Lee Sin kardeşimiz?
Görürsem direkt yapıştırırım.
Valla ben de döverim gibi geliyor bana da bakalım. Komboya bak. İki kere zıplatma kombosu var ya. Ulti açılınca bir de üç oluyor arkadaşlar Ornn'un kombosu.
Geldim.
Aha. Kardeşim selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeşim. Otu içtim Gökay, devam ediyorum. Cooldown yok. Gökay cooldown yok, çık çık.
Süper. Süper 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 süper.
Cooldown yok, cooldown yok. Yere indirmiyoruz bu arada adamı, farkında mısın bilmiyorum.
Evet bayağı güzel ya.
Adamı adamı yere indirmiyoruz arkadaşlar. Gayet güzel oluyor. Şimdi Göko geleceğim ona. Ne durumdasın?
Tamam. Ben bir iki tane şuradan erik yiyorum.
Bir kara hasatını bile alsam benim için okey aslında o çocuk da.
Kara hasatını alsam deyince de sen nasıl bir manyaksın ya. <laughs> Sen ne?
Oy! Oğlum ne güzel kestim adamı.
Kara hasat diyebilir miyiz peki?
<laughs> Oğlum adamı ne güzel kestim.
Ya çok güzel kestim bu arada.
Karakter çok güzel ya. Vallahi ama oradan Garen gelirse arkadaşlar başımız belaya girebilir. Tamam. Bir şey diyeceğim. Gün ateşi dövmem lazım kendime. Param yetiyor ama gün ateşini dövecek şeyi bana göstermiyor. Buradan alabiliyor muyum peki ben gün ateşini? Hemen bir test edelim arkadaşlar. Vallahi alıyorum. Demirci. Gerçek bir demirci. Gerçek bir demirci kendine gün ateşi döver ormanda arkadaşlar. Hadi bakayım. Gün ateşiyle de yakalım. En azından oradan da birazcık hasar gelsin. Zaten çelik yüreği çok erken bitirdiğinizde şöyle bir durum var. Can değeriniz çok yüksek olmadığı için arkadaşlar uçurmuyor sizi hemen. Allahu Ekber Göko.
Abi geliyorum ama dayanabilecek mi?
Sağ sol zigzag.
Ah be, ah be. Ulan ya. Normal ya. Early'de dövmesi normal arkadaşlar.
Ah be.
Hiç sıkıntı yok. Early'de dövebilir.
Sinirlendim.
Early'de dövebilir ama sonrasında dövemez. Arkadaşlar bot lane'de bir takım problemler olmuş. Biz de Ornn olarak bakalım ultiyi düzgün kullanabilecek miyiz? Beyler selamun aleyküm. Çok güzel bir ulti. Oy oğlum çok güzel ulti. Bir dakika. Bak E ile gidiyorum önce. Kardeşim şu gank mekaniğine bir bakar mısın ya? Riot bu nedir ya? Bu jungle mıdır oğlum, bu nedir ya? Adama var ya uzaktan beyzbol sopasına böyle gerilip vurursun ya arkadaşlar. Öyle attım ultiyi. Ne haber Lee? Gel koçum.
Geldim.
Gel koçum bir deneyim. Yo yo ben döverim Gökay. bir ve birde her türlü döverim. Hiçbir şey yapamaz bana şu anda. Dövmek değil içinden geçerim bak öyle söyleyeyim sana. Aha.
Ama ama
Hmm.
ama hmm, üzüldüm.
Evet. Ben de dedim ki hani şey olmasın, adama iki kişi saldırıyormuş gibi olmasın. Ornn'un bir gücünü görsün istedim dedim ama adam sana orada muamele yaptı.
Ben gördüm Lee Sin'in gücünü.
<laughs>
Teşekkür ederim. <laughs>
Lee Sin gücünü Gökay'a göstermiş oldu arkadaşlar. Oğlum çok güçlüyüm ben şu anda ya. Gerçekten çok güçlüyüm. Ama şeyi bitireceğim arkadaşlar. W atlayacağım bu arada. Çünkü zaten gank attığımızda burst hasar gerekli olduğu için Ornn'un da burst'u bana kalırsa W'dan geliyor. O yüzden W'yu yapıştıracağız. Çelik yürek iki bin üç yüz. Çelik yürek de ne pahalı eşyaymış ya. Gökay geliyor mu bu arada sana? Geldim kardeşim. Var mı bir slow'un, stone bir şeylerin?
Geldim.
Kara hasat vereydin lan. Neyse flash'ını almış olduk.
Ah be.
Gayet iyi, gayet iyi. Top lane'de birazcık bir sıkıntılardayız biz ama.
R M beş saniye vardı. Bak atarım ama böyle yaklaşırsan.
Atarsın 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 atarsın. Kardeşim selamun aleyküm Lee. Hop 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 hop. Güzel, gayet iyi gayet iyi gayet iyi gayet iyi gayet iyi.
Güzel.
Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok. O zaman biz buradan birazcık plako döverken bir yandan da arkadaşlar kuleye vururken kulenin önünde şöyle bir çelik yüreğimizi bitirmedik mi? Tamam. Bir tane daha W hasarı gelmiş gibi oldu şu an Gökay benim için.
Tipe bak ya. <laughs> Orada eşya mı yaptın?
Orada eşya yaptım kardeşim, biz de böyle bir kralız.
<laughs> Kulenin altında.
<laughs>
Millet Koreli benzi yapar, adam Koreli eşya dövmesi yapıyor. Tak tak tak.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an çok güçlüyüm. Gün ateşi bittiğinde inanılmaz derecede güçleneceğiz arkadaşlar. Ama şu anda da çok güçlüyüz. Gün ateşiyle beraber bu ekstra canı kombin ettiğimizde adamları patates edeceğiz yani. Bot lane ne yapıyor? Bot lane kazanıyor. Ben şu dağ ejderini almak istiyorum ya. Aha. Her türlü yediler onu ya. Lee Sin'e bir counter jungle yapalım ya. Lee benim ormanıma early'de girmiştin ya kardeşim. İster misin bir daha girmek? Şu an girse hiçbir şey yapamaz bu arada ya. Ama iki bin beş yüz canımız var arkadaşlar. Aha. Geliyor. Oy oğlum hadi. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Adamı dövüşmek zorunda bırakıyorum. Hop aha. Arasat aldık güzel.
Hadi lan Ornn. Abi W'yu adama doğru atmadın mı? Yo güzel güzel güzel. Sanki W'nun yani şu pasif çalışmadı ya. Yaşayan ocak çalışmadı gibi geldi bana. Yaşayan ocak değil de köz bilmem neydi ya. Ultisinin pasifi miydi? Neyin pasifiydi hatırlamıyorum. Kavruk muydu? Aynen kavruk. W'nun pasifiymiş. Sanki W'yu adama doğru atmamışız gibi geldi bana orada ama olsun, canımız sağ olsun. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Varus'un kasmaması lazım. Varus kasarsa çünkü bizim bölüm sonu canavarlığımızın pek bir anlamı kalmayacak ama Varus da iki üç. Yani durumu şu anda kötü değil. Her an dönebilir. Aha! En sevdiğim ejder gidiyor. Geldim, verme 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 geldim. Oğlum verme lan, ne olursun verme.
Aa geliyorum. Base'i bozdum onun için.
Bom bom. <laughs> Nasıl kardeşim? Nasıl? Arkadaşlar o taktiği hemen ben size anlatayım. Onun mevzusu var. Ulan Allah kahretmesin, buradan yine ultiyle kill çalacaktım. Arkadaşlar mevzusu şu. Adam diyelim ki şurada, tamam mı? Q, W hemen peşine E atarsanız adamı kaldırıp W'nun hasarını da vurmuş oluyorsunuz. Q ile W'yu aynı anda bastığınızda bir animasyon iptali var. Onun bir tık daha zoru var. Q, E, R, E ondan sonra W atıyorsunuz ama o birazcık daha böyle şey komplike. Bir de ultimi şu anda bedava kullanamayacağım için onu şu an gösteremem. <laughs> Kusuruma bakmayın. Bedava ulti atamayız yani. Ne alalım ne?
Onu yapamıyoruz maalesef.
Gün ateşini bitiriyorum kardeşim.
<laughs>
Onu yapamıyoruz maalesef aynen. Çocuk Ornn diyor. Kanka ben geleceğim sana da. Garen beni döver diye korkuyorum ya. Ultisiyle falan bir şeyler yapar diye ama geleceğim şimdi. Ayakkabıyı Merkür aldık. Umarım pişman olmayız ya Merkür aldığımız için. Atlayın Kassadin ne ya? Sezon altıda mı oynanıyordu?
Top lane Kassadin ne gerçekten ya.
yedide mi oynanıyordu? Bayağı eskiydi. Çocuk diyor ki arkadaşlar adamın yazdığına bakın. Ornn adam ben altındayken kuleyi alıyor. <laughs> Oğlum çok çok acınası bir durum değil mi lan Gökay?
Çok, çok, çok üzüldüm şu an.
<laughs> Ben de üzüldüm.
Ben altındayken kuleyi alıyor.
Gideceğim.
Cümle kuramadı adam üzüntüden.
Aynen. <laughs> Halledeceğiz Kassadin'cim.
<laughs>
Bekle. Bekle güzel kardeşim. Gökay kendime eşya dövüp geliyorum kardeşim.
Tamam ben yine gel yazdım Lee Sin'e.
Pa, pa, Power Spike. Lee Sin'i kesip yine mi gel yazıyor?
<laughs>
Güzel güzel muhabbet.
Buliliyorum adamı.
<laughs> Geldim kardeşim.
O zaman slowladım.
Sektirdim.
Dodge'ladım. Allah.
Ulan ulan şey alsaydım ya. Kill almak umurumda değil ya. Sadece stack istiyorum şu anda.
Aa City alamadın doğru.
Aynen aynen stack alamadım. Yoksa kill umurumda değil ya arkadaşlar şu anda.
Abi burada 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 burada.
Aha aha. Gökay kaç. Gökay Garen'e.
Vuruyorum abi. Kestim mi onu? Aa, aa.
Ulan var ya, eğer E'yi vursam ikisi de zıplayacak, belki keserdim o zaman ya.
Yakındı.
Okey okey.
Yakındı, yakındı.
Garen bu arada güzel vuruyor ya şu anda. Bayağı bir hasar attı.
Lee Sin yine geldi bu arada.
Aslında Bak bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Lee Sin geldi falan önemli değil. Kanka bir K gerçek hasar ne ya Riot? Gerçekten ya. bin gerçek hasar atıyor oğlum. Sonra ben Garen bozuk dedim, daha bozuk değil diyorsunuz. Bozuk. üç bin üç yüz canım var. Şu bir K gerçek hasarı ortadan kaldır, ölmeyeceğim. Döveceğim hatta üstüne adamları.
Draktharr'ı yok bir de değil mi? Draktharr'ı olsa.
Evet daha Draktharr falan da yok. Olsa bin üç yüz falan olacak o gerçek hasar. Arkadaşlar bir turda bota gidelim mi? Bunlar zaten burada bunu kesiyorlar. Artık dive attık ya bence bot lane'e. Şöyle dümdüz geldik. Arkadan hatta. Şöyle ben bir takım arkadaşlarıma ping atayım. Arkadaşlar ben geliyorum diye. Merhaba. Bak. Öl. Geldim. Tamam. Oy çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Oy.
Süper, süper. Ya Varus'un çelik yüreğini alabildim mi alamadım mı onu bilmiyorum ama gayet iyi arkadaşlar. Botu patlatmış olduk. Kassadin'e hiç gidemedik bu arada ya. Çocuk hala daha dileniyor. Ama top lane Kassadin de bilmiyorum kardeşim ya. Hani vuran troll bir şeyler alsaydın belki daha rahat ederdin ama vurmadığın için işin zor.
Bu ne bu ne bu ne?
O çok iyisin, ultim varmış, gayet iyi. Aldın sen onu ya.
Ah be.
What the fuck? Oy, Lee Sin'e bak sen.
Chinese yaptı bize.
Chinese yaptı ha. O zaman Ejder'de görüşürüz Lee. Ya şu Kassadin'e bir kere gidemedim ya. Ama nasıl gideyim? Ejder çıktı yine. Ortalık hep elli altı oluyor. Mavi smite'ımızın yükleri daha bitmemiş arkadaşlar. Lee alıyorsun değil mi Ejder'i? Geldim koçum, bekle. Geldim. Bakalım Ejder alma hızı nasıl arkadaşlar. Hemen bir test. Yani çok hızlı diyemem. Yavaş da diyemem bu arada. Sadece gün ateşiyle bile alır zaten şu anda baktığınızda. Char çok tank olduğu için ama fena değil. Biz buraya bir ulti yiyeceğiz. Öyle gözüküyor. Güzel. Gayet iyi. Okyanus aldık. Oradan da birazcık can yenilenir. Şimdi bir de Warmog'u bitireceğiz. Warmog'u bitirdikten sonra base'de hiç işimiz yok abi. Ne oluyor midde?
Abi vallahi beni çok fena çektiler.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Aldım onu.
O zaman time to shine.
Yetiş ona. Yetiş ona koçum. Verdim bir slow küçük değerse değmedi. Olsun olsun. Kovala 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 kovala. Bam. Oğlum teamfight'ımız çok iyi.
Senin ulti mahvetti orayı.
Ben direkt A D C fokuslattım ya. Mantıklı olan da oydu bence. Baktım sen o tarafa yakınsın. A D C'ye direkt yapıştırdık. Aha. Hayır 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 geldim geldim.
V attım.
Ben de zıplattım.
Bir daha, bir daha C C, bir daha C C.
Koşu yolunu kapattım. Bir slow atarsanız.
Bir daha W geliyor.
Bana ne oluyor? Bana ne oluyor?
W geldi.
Bana ne oluyor? Bak. Allah'ım.
Sen ne oldun?
Allah'ım bana ne oluyor?
Ne oluyor?
<laughs> Oğlum ben duvara sıkıştım. Ne oldu lan bana?
I'm stuck.
Vallahi step bro, I am stuck oldum. <laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ne alaka Gökay?
Ben de anlamadım. Niye bakıyorum, niye duruyor dedim. İnternetin gitti sandım ya.
Ya şu League of Legends'ta şu benim başıma gelen olaylar kimsenin başına gelmiyordur ya. Bir ara yayında bir tane klip izletmiştim arkadaşlar, hatırlarsınız. Yayınlara düzenli gelenler. Swain'le, Gökay sana da izletmişimdir. Swain'le gidiyorum, sıkışıyorum abi iki kule arasına.
Aa evet izlettin. Daha yeni izlettin hatta.
Kanka ona bir tane bir dokunayım da. Teşekkür ederim. Kanka çekeceksin de ne olacak, orada kule vurmuyor bile ya. Sen var ya kaşındın ama koçum. Sen kaşındın ama koçum, ben sana söyleyeyim. Sen kaşındın koçum.
Peki öldük mü? Bence ölmedik. Aha, Lee Sin geliyor arkamdan arkadaşlar. Uzarsam Warmog, Warmog.
Nereye? Nerede? Bana T P atarım, T P atarım.
Bir dakika. Bir dakika bekle bekle bekle. Çime girersem Warmog alacağım.
Abimi bırakın lan.
Çime girersem Warmog alacağım. Hadi Ornn. Hadi fight'a geri döneceğiz oğlum buradan. Çek şu Warmog'u.
Gel gel fight'a geri dön.
Tamam, geri geldim beyler. Selamun aleyküm. Yolda canımız dolar diye ümit ediyorum. Gökay. Gökay. Ölme pahasına vur.
Ay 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 ay.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi kardeşim, çok iyi. Canımız dolacak.
L C S T P.
Canımız dolacak. Adamın redine gidelim. Güzel T P'ydi bu arada. Canım kaçta dolacak bu arada onu bilmiyorum.
Eyvallah abi. Senin yüzünden Lissandra jungle çektirecekler bana.
<laughs> Neden?
Yemin ederim. <laughs> Hep öyle yazıyorlar. Lissandra jungle gelir mi? Mid lane de istemiyorlar. Anlamadım ki.
Benim videolarda Lee oynuyorsun diye değil mi?
Bu arada acaba evet evet Lee Sin'in e, Q'suna arkasına E atınca orada öyle bir şeyler oldu. Yedim onu bir şekilde. Onu çok merak ettim bu arada. Ha böyle E ile içinden geçerken Q'su geliyor ya. Acaba nasıl çalışıyor?
Anladım anladım.
Onu yemesem orada kesiyordum.
Adamın redini git al.
Ha adamın redini.
Adamın redini git al. Adamın redini git al.
Gittim.
Adamın redini git al. Ben oldum bu arada Gökay. Hayvan gibi oldum. Kendi eşyamı nasıl güçlendireceğim? on üç level'da mı oluyordu? on dörtte mi ne oluyordu arkadaşlar? Gökay bizimkileri parçalıyorlar. Oraya oynamadık mı? Geldim kankam sana.
Barona gidiyorlar ha.
Oğlum gelin lan buraya. Yiyorsa buraya gelin kardeşim. Ben kendi itemimi güçlendirebiliyor muyum ya? Aa, benimki kendiliğinden güçlendi zaten. Gökay gel sana item yapayım. Var mı mitin?
Yap abi.
Tıkladım abi sana.
Mitiğim var olmaz mı ya?
Luden'in geliyor galiba değil mi?
Oh oh oh.
Oo, benimki ne oldu? bin elli can. Gökay. Gökay. Gökay çök.
Bu ne?
Çök.
Bu ne?
Çök oğlum. Çökün lan. Gökay çok yırttı.
Yırtıl dedim.
Vallahi yırttık. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı. <laughs> Bu ne lan?
Oha!
Oğlum F F attılar. <laughs> iki vs beş attık.
<laughs>
<laughs> Adam diyor ki ölmezdin de M P oğlum çok iyiydi ya. Arkadaşlar o fight'ta niye F F attırdık diye soracağım ama soramıyorum. Öyle bir savaş yok. Üçüncü Dünya Savaşı'ydı ya. Hasar tablosuna bakalım. yirmi bir bin beş yüz vurmuşuz biz. Gökay yirmi dört K vurmuş. Full tank kasan bir şampiyonun bu kadar vurması da bana normal gelmiyor işte. Ben tank deyince benim kafamda hani hasar atmayan bir şampiyon geliyor ama inanılmaz eğlendim ya oynarken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Biraz kısa, çerezlik ama tatlı bir video oldu arkadaşlar. Eğer istiyorsanız bu video şöyle bir on bin like'ı geçsin. Bunu elimizden geldiğince uzatabilelim. Ee, uzatmaya çalışalım. Baktığınızda da üç tam aslında. Kötü de durumda değiliz yani. Oyunda hızlı geliştik ama adamlar da erken pes ettiler. Lee'nin de durumu iyiydi. Kim ne bileyim abi, Rumble'ı birazcık dövmüşüz. Baktığında Garen de gayet iyi durumdaydı. Kassadin yoktu ama F F'i koydular. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Yorumlarınızı okuyorum vardı. Değişik sapık istekleriniz varsa yazabilirsiniz. Elden geldiğince çekmeye çalışıyoruz. Hoşçakalın.